Şimdi de sırada siber güvenlikte girişimcilik başlıklı konuşmamız yer alıyor. Konuşmamızı yapmak üzere melek yatırımcı, seri girişimci Sayın Burak Dayıoğlu Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz Burak Bey. Efendim hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk efendim.
Buyurunuz efendim.
Efendim herkese merhaba. Ee, önce Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı nezdinde ev sahipliğini paylaşan bütün kuruluşlara bu güzel etkinlik için teşekkür ediyorum. Benim Zonguldak'a ilk gelişime de vesile oldu etkinlik. Ee, arkadaşlar özellikle siber güvenlikle ilgili artık sektör dinozorlarından sayıldığım için kendi öykümden paylaşabileceğim anekdotlar paylaşmak üzere davet ettiler. Bu benim bin dokuz yüz doksan dörtte başladığım siber güvenlikte buraya gelirken şöyle bir gözüme kestirdim. Hani sahnede kaç sene diyeceğim diye yirmi sekizinci sene olmuş. Böyle iki seneye otuza geliyor. Bayağı hani hayatımı siber güvenlikle ilgili alanda geçirdim. Ee, izninizle ben niye girişimci oldum? Hani insan niye kariyer hedefi olarak, kariyer tercihi olarak girişimciliği tercih eder? O kariyer onu nerelere götürebilir vesaire de e, bizim son e, kurup büyütüp sattığımız şirket Atar Labs örneği üzerinden bir takım deneyimler, tecrübeler paylaşmayı deneyeceğim. Efendim ben on dört yaşında bilgisayarlara tutuldum. O zaman bu zaman program yazarak başladım. Hani işte kariyerin erken aşamaları yazılım işiydi. Ne zaman ki üniversiteye geldim, işte networkler çıkıyor, onun bir güvenliği var. Network mü güvenlik mi derken ben güvenlikçi olmaya karar verdim. Hep düstur, bir alanda uzman ol, o alanda uzman olursan yapacak işler nasıl olsa senin kucağına gelecektir üzerine kuruluydu. Hani görüyorum ki ee, şeyde de siber güvenlik kümelenmesi çatısı altında Karadeniz Siber Güvenlik Zirvesi'nde, Siber Vatan'da gayret gösteren bütün kardeşlerim de kendi alanlarında uzmanlık geliştirmeye çalışıyorlar. O uzmanlık son derece kıymetli. Ee, ben kendimi erken keşfedenlerden bir tanesiyim. Ben çok erken rutin tekrar eden işleri yapamadığımı keşfettim. Yani her hafta pazartesi günleri şu toplantı, perşembeleri bu toplantı, işte sabah masaya otur, akşama kadar o masada bilmem neyi yap, ertesi gün kaldığın yerden devam et falan kesinlikle bana göre bir iş değil. Ben onu üniversite öğrencisiyken keşfettim. Onun üstüne dedim ki ben kesinlikle girişimci olmalıyım. Hani tek başıma çözeceğim danışmanlık projelerine gidiyorum, geliyorum. Ben ancak daha büyük projelere bir ekip olursa girebilir vaziyetteyim. O, o çerçevede e, şirket kurma kararı benim açımdan hani tek başıma altına giremeyeceğim daha büyük projelerin altına girebilme imkanı sağladığı için gerçekleşti. Fakat girerken de fark etmediğim ve şimdilerde girişimci olmayı kendine kariyer olarak seçmeye çalışan, yol olarak seçmeye çalışan kardeşlerime önerilerimden bir tanesi işler dışarıdan göründüğü gibi değil. Ne bileyim işte yirmilerinde Z kuşağı bir öğrenci olarak baktığınızda ulan çıkacağım ben kendi işimi yapacağım, kimseye eyvallahım yok, patron benim, gel deyince gelir, git deyince gider falan diyor. E, kardeşlerim çok net söylüyorum, girişimcilikle ilgili dünyanız öyle değil. Hatta bunun tam tersi şeklinde çalışıyor. Bir kere hem herkesin derdini bileceksiniz, onları yönetmeye çalışacaksınız. Eşiyle, ailesiyle, kız arkadaşıyla, erkek arkadaşıyla vesaire problemlerini bilip kariyer gelişimlerini yöneteceksiniz.
Hem de sizin bir probleminiz olduğunda üzgünüm ki hani o şeyin e, piramidin en tepesindeki olarak çok kolay yardım alabildiğiniz birilerini bulamadığınız bir hayatınız olacak. O nedenle girişimcilik kolay bir iş değil. Gene fark edilmeyen bir başka hikaye, hani girişim, girişimci olduğunuzda derler ki şeyiniz, e, moral dengeniz çok hızlı dağılacaktır. E, bizim genelde girişimci olan kardeşlerim orada Süleyman Celil vesaire de oturuyor. Onlar da teyit edecektir. Moral dengemiz günde bir sefer bozulmuyor. Yani bugün dünyanın anasını ağlatıyoruz deyip ertesi gün ağlamıyoruz. Biz günde beş sefer diyoruz ki harika bir iş yapıyoruz. Hani dünyanın en iyisi olacağız. Gene beş sefer, belki altı sefer yok abi kapatalım bunları, biz pazarda limon satmaya gidiyoruz diyoruz. Onun için çelik gibi bir iradeniz yoksa yapabileceğiniz türde bir iş değil. Gerçekten duygu durumunuz, ruh haliniz falan çok hızlı değişmek durumunda. Şimdi e, hani otuz dakikalık bir süre limitim var, onun için çok zorlayamayacağım ama ben ilk şirketimi yurt dışındaki örneklerin hani böyle yerli milli şeyi yokken, e, konusu yokken yerli benzerlerini yapmak üzere kurdum. TÜBİTAK'tan işte başka e, devlet desteklerinden bir milyon dolar kadar para aldık. İlk üç dört sene içinde ezdik, bitirdik, hiçbir şey olmadı. E, dolayısıyla gördük ki e, hangi alanda çalışacaksanız o alanın problemlerini çok iyi bildiğiniz, o alanda herkesin çözmek üzere niyetlenmediği niş mümkünse herkesin odağında olmayan bir alanı kendinize faaliyet alanı olarak seçmeniz gerekiyor. Yoksa kalabalıkların içine girdiğinizde kaybolması özellikle çok mümkün. Girişimcilik dünyasından söz ettiğimizde işte siz gidiyorsunuz birkaç milyon dolar yatırım alıyorsunuz Türkiye'deki iyi girişiminize. Amerika'dan bir tanesi kalkıyor geliyor elli milyon dolar yatırım almış, yüz milyon dolar yatırım almış. Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka bence e, niş bir alan bulmak için bir gayret göstermeniz gerekiyor. Hani şu ürünü gördük, beğendik, biz bunun yerli daha ucuz kopyasını yapacağızla ilgili konu ölçeklenebilir olmuyor. Ben daha önce bir sefer denedim ve başarısız oldum diye anlattım. Bizim Atar diye göreli daha başarılı bir başka işimiz var. otuz dört ayda bir şirket kurduk, büyüttük, yatırım aldık. Ondan sonra da uluslararası bir şirkete satmayı becerdik. Burada farklı yaptığımız bir şey vardı. Başlarken yazılımı müşterimizde geliştirdik. O zaman Türk Telekom bizim pilot müşterimizdi. Ee, bu, bu çok önemli bir fark sağlıyor. Yazılımı ofiste geliştirip ya da kendi laboratuvarınızda geliştirip geliştirip ondan sonra müşteriye götürüp olmuş mu abi dediğinizde o kadar çok geri sarmak zorunda kalıyorsunuz ki o bayağı ömür törpüsü bir iş haline geliyor. Ama ne zaman müşteriyle yazılım geliştirmeye başlıyorsunuz, çok hızlı feedback alabildiğiniz, orası olmamış, onu böyle istiyorumları hemen aynı gün duyabildiğiniz bir yere geliyor. O çevrimi çok hızlandırıyor. Ee, biz iki bin on altının Eylül'ünde başladığımızda işte birkaç ay içerisinde Türk Telekom onunla uluslararası bir ödül dahi almıştı. Ee, dolayısıyla bugün yatırım yaptığım ya da işte akıl fikir vermek üzere, sohbet etmek üzere, hani yaşıma, deneyimime istinaden benle sohbet eden bütün kardeşlerime aynısını söylüyorum. Mutlaka mutlaka ne geliştireceksiniz? Müşterisinde geliştiriyor olmalısınız. Ofiste geliştirip de birisine götüremezsiniz. Başarılı olsanız bile beş misli altı misli maliyetlere geliyor.
E, bizim açımızdan çok şanslı olanlardan bir tanesi şeyin teknolojinin isim seçimiydi. Biz siber saldırılara atarlanan teknolojide Anadolu Ajansı'nın inanılmaz bir kıyağı vardır bize. Anadolu Ajansı her tarafa bastı bizim o dönemki e, halkla ilişkiler çalışmamızı. O siber saldırılara atarlanan teknoloji atarlanmak fiilinden geldiği için herkesin çok keyif duyduğu bir şey oldu. Biz onun e, dalgasını çok sörf ettik. E, dolayısıyla şirkete isim seçerken özellikle A ile B ile, yani alfabenin başlarında listelere girdiğinizde başlarda durduğunuz bir isim seçiyor olmanız, o ismin insanların kolay aklında kalacak bir isim olması önemli. Biz sadece atar ismi için ortaklarımla herhalde on beş gün falan kavga ettik. Yani böyle saçma sapan atarlanmaktan gelen isim mi konur? Biz ciddi bir iş yapıyoruz diye, ama sonucunda biz onun çok ekmeğini yedik. Ee, bizim yaptıklarımızdan bir tanesi, hani iş hayatının çok önemli bir bölümü network. Network'ünüz varsa, insan tanıyorsanız, gidip gelebilecek insanlarınız varsa daha iyi sonuçlar elde ediyorsunuz. Sizler de hem zirveye katılarak hem de e, Bakka'nın başka etkinliklerinde boy göstererek o network'ünüzü, e, ağınızı genişletmeye çalışıyorsunuz. Ağınız son derece önemli. Biz iki bin on altıda Startup İstanbul diye bir yarışmaya katılmaya karar verdim. Ben ortaklarıma haber vermedim. Gittik yarışmada işte bir şekilde beklemediğimiz bir şekilde e, yirmi bin kadar startup arasından ikinci seçildik. Son üç senesinde o sene seçilen, e, dereceye giren tek Türk startup'ıydı. O bize çok başka bir yol açtı. E, biz yatırım alabilecek vaziyette olduğumuzu keşfettik. Yani ben yirmi senedir bunu yaptığım, yapmaya başladığımızda ticaret hayatının içindeyim, almaları, satmaları, işte proje yapmayı falan bilirim ama hani bir şirketin bir takım hissesini satarak onu şirketi büyütmek üzere benzin yapmakla ilgili numarayı, yakıt yapmakla ilgili numarayı bilmiyorduk. O bizim açımızdan son derece ensa-, enteresan bir deneyim oldu. Biz bir önceki slaytta söz ettiğim gibi hani bu yarışmadan iyi bir derece alınca e, Türkiye'deki ve hatta bir miktar bölge ülkelerdeki bir sürü yatırım şirketi masamıza geldi. Dediler ki siz yatırım aramıyor musunuz ya? Yani sizin yatırım almanız lazım. E, uzun tartışmalar sonucunda şöyle bir karara vardık. Biz e, kendi paramızla şirketimizi büyütmeye, atarı büyütmeye ve geliştirmeye devam edebiliriz. Ama başkasından böyle bir milyon dolar, iki milyon dolar kasaya aldığınızda bir anda gidip on tane daha yazılımcı aldığınız, üç tane daha satıcı ekleyebildiğiniz, pazarlama bütçelerini beşle çarpabildiğiniz bir yere geliyorsunuz. Orada hani biz şirketin ço- daha da çoğunluğunu mu tutmalıyız yoksa zamanımı satın almalıyız tartışmasının sonucunda biz yatırım almaya karar verdik. Orada Türkiye'nin e, yatırım şirketlerinden bir tanesinden bir iki buçuk milyon euro kadar yatırım aldık. Aldığımızda sadece iki müşterimiz vardı. Hani programı kullanan sadece iki tane özel sektör kuruluşu kaldı. Yatırım alırken e, özellikle yatırım yapanların dikkat ettiği birkaç konuyu paylaşmak isterim. İşte ticaretinizin çoğu kamuyaysa, özel sektöre değilse yatırım yapan açısından problem oluyor. Dünyanın her yerinde kamuyla ilgili ilişkiler, sosyal ilişkiler çerçevesinde gelişiyor diye. O nedenle özel sektör referanslarınız daha kıymetli. Yani orta boy bir sigorta şirketine sattığınız proje genellikle bir bakanlığa sattığınızdan yatırımcı gözünde daha kıymetli görünüyor.
Yatırımcılar sizin birden fazla işiniz olmasından hiçbir zaman memnun olmuyorlar. Yani bir işi aldık, yatırımcıya götürüyoruz. Şimdi ne dersin hocam, para koyar mısın buna dediğinizde sizin başka bir işiniz daha varsa yatırımcı şey diye bakıyor. Lan bu iş olmazsa bu adam buraya geri dönecek ve kaldığı yerden devam edecek. Dolayısıyla benim param batacak ama adamın hayatı hiçbir şekilde etkilenmeyecek diye değerlendiriyor. O nedenle mutlaka tek iş yapıyor olmanız gerekiyor. Ve sonuncusu, bir işletmenin herhangi bir aşamasında yatırım almayı deneyebilirsiniz. Muhteşem bir fikriniz vardır. Daha peçeteye çizmeye başlamamışsınızdır ama fikir çok iyidir. O fikri iki peçeteye çizersiniz. Hani bir satır program yazmadan işte ya da alet edevat yapmadan her neler yapılacaksa hiçbir şey yapmadan yatırım almak üzere birilerinin masasına gidebilirsiniz. Ama şirketinizin zaman içindeki değeri var. Siz ne kadar geç yatırım almaya giderseniz şirketiniz o kadar çok para ediyor. Siz de o kadar çok parayı şirketin kasasına koyduğunuz şekilde yatırım alıyorsunuz. O çerçevede her şeyinde, şirketin gelişimindeki her aşamada ben bu yatırımı şimdi mi almalıyım, sonra mı almalıyımla ilgili tartışmalar son derece keskin şekilde yapılmak durumunda. Şimdi benim fuayede de birkaç tane kardeşimle sohbet ederken söylediğim, bizim iyi başardığımızı düşündüğüm temel konulardan bir tanesi, bizim şirketi kime satacağımızla ilgili hedefi baştan belirlemiş olmamızdı. Bugün melek yatırımcılık yapıyorum. yedi tane şirket var yatırım yaptığım, para koyduğum ve her bir tek tanesine toplantıları yaparken bu şirketi sonunda kime satacağız diye soruyorum. Hani o son üç sene sonra olabilir, sekiz sene sonra olabilir ama bunu kime götüreceğiz, satacağız? Kimin işine yarar bu şirket diye sormaya çalışıyorum. Onun karşılığında bir düşünsel hazırlığı olan çok daha iyi bir pozisyon tutuyor. Hakeza biz e, bu slide, şuradaki şu üç grup bizim e, Atar'a yatırım alırken kullandığımız slide'dan, slide setinden bir slide. Biz bu şirketi kime satarız da üç grup şirket seçmiştik. Bunlardan birine satarız. Olmadı ikinci gruptakilerden birine satarız. Sonra üçüncü gruptakilerden birine satarız. Biz listenin en başındaki sol üsttekine satmayı becerdik. O da şeyden kaynaklanıyor. Hedefi baştan belirlersen işte onunla beraber pazarlama etkinlikleri yapıyorsun. İşte entegrasyon white paper'ları yazmaya başlıyorsun. Her tarafta beraber görünmeye başlıyorsun. İnsanlar sizin böyle çok kol kola girmiş iki tane abi kardeş falan olduğunuzu düşünmeye başlıyor. Diğer şirket bizden çok büyük çünkü. O çerçevede mesela biz Dubai'de çok etkindik. E, Orta Doğu'da çok etkindik. Ben Dubai'ye her gittiğimde abi satmışsınız şirketi Micro Focus'a diye başlıyordu. Ne kadar bizim Hindu, Arap eşimiz, dostumuz varsa. Biz daha satmakla ilgili en ufak bir görüşmeye başlamadan. Ama hani birisine bir şirketi satacaksanız siz radarda şey bile, yanıp sönen bir blip bile değilsiniz. Koca bir şirket var, onun radarında bir sürü şirket var, satın alabileceği, bir iş yapabileceği. Bizim durumumuzda biz radarda bile görünmüyorduk. Radarda görünmek için işte o sahadaki etkinliklerle bizim radarda görünür hale gelmekle ilgili bir gayretimiz oldu. Ve onu şimdi bütün yatırım yaptığımız şirketlerde aynen yapmaya çalışıyoruz. Baştan iki üç tanesini seçiyoruz. Bir bunlara rampa olmayı deniyoruz. Beraber çalışabilir miyiz hocam diye. Olursa oluyor, olmazsa başkalarına doğru geçmeye devam ediyoruz. Ama sonunda satacaksanız şirketi birisine sattığınızda o satacağınız tesadüfen bulunmuyor. Sıklıkla planlı olmak zorunda.
Ona düşünsel emek vermeye ihtiyaç var. Ee, ekip ve ekibin bağlılığıyla ilgili konular var. Hani sektöre çıkmış ve çalışmaya başlamış kardeşlerim bilecektir. Şu son devalüasyonlardan sonra e, pandemiyle beraber insanların her yerden her yere çalışabilir olmasından sonra herkes her yer için çalışıyor. Türkiye'deki bir sürü kardeşimiz Hollanda'ya, İngiltere, Amerika'ya çalışmaya başladı. Ama bu Türkiye'ye özel bir durum değil. Yani Türkiye'de sıklıkla bunun Türkiye'deki kurdan kaynaklı bir şey olduğu düşünülüyor. Böyle değil. Yani dünyanın hiçbir yerinde şey yok, mühendis yok. O mühendis eksiği nedeniyle her yerde aynı problemi yaşıyoruz. Öyle olunca insanları şirkete kazandırmak ve ondan sonra bağlılıklarını sağlamak için bir takım işler yapmanız gerekiyor. Onların en önemlisi çalışanları şirkete ortak etmek. Yani şirkete girdiği anda hocam ben sana bir miktar hisse veriyorum, burada durduğun sürece bu hisseleri kazanacaksın, cebine koyacaksın dediğimiz bir şekilde hisse opsiyonu denilen bir programla onları ortak etmeye çalışıyoruz. Ki sonunda e, bir exit yapmayı becerir, şirketi satmayı becerir, bir iyi sonuç elde etmeyi başarırsak bundan bütün çalışan kardeşlerimiz faydalansın. Yani sadece şirketin kurucuları değil, çalışan herkes faydalansın. Ne yarıyor? İnsanların ayrılmasını zorlaştırıyor. Bizim sık yaptıklarımızdan bir tanesi, biliyorum başkaları, buradaki başka kardeşlerim de bugün yapıyorlar. Her iş görüşmesini birden fazla kişiyle yaptık. Yani hiçbir zaman birisinin subjektif değerlendirmesine bırakmadık. Özellikle kültür uyumuna çok dikkat ettik. Yani işten çıktıktan sonra beraber oturup kalkmayacağımız insanları şirkete dahil etmemeye çalıştık. Çünkü o bir süre sonra böyle bir topluluk gibi hareket etmeye başlıyor. Yani geceniz gündüzünüzün beraber geçtiği insanlar var. Onlarla iş dışında da beraber olmaktan memnun değilseniz onu yürütme şansınız olmuyor. Ve bunun sonucunda eğer siz iyi insanları alıp tutacak hareketleri yapabilirseniz onlar zaten çevrelerinden gene A sınıfı oyuncular, A sınıfı oyuncuları getirmeye başlıyor. Şirketinizin büyümesi kolaylaşıyor. Kritik konularından bir tanesi şirketin iyisinde de kötüsünde de çalışanları bilgilendirmekle ilgili konu. Bizim en çok zorlandığımız konulardan bir tanesi, biz çok tartıştık kötü olaylarda çalışanları bilgilendirmeli miyiz diye. Ama siz şeffaf olmazsanız zaten bir yerlerden duyuluyor. Hani kara haber tez yayılır ya, şirket bilmem neredeki projeyi batırmış. Hani böyle vakalarımız da var bizim. E bunu da bilmeleri gerekiyor. O sürekli güncelleme, çalışanları şirketteki pozitif ve negatif gelişmelerle ilgili bilgilendiriyor olmak aidiyet hissini arttırıyor. Beraber çalıştığınız arkadaşlar şöyle bakmaya başlıyor. Ben ama küçük ama büyük bir şirketin ortağıyım. Olup biten her şeyden de haberim var diye bakmaya başlıyor. Her şeyden haberi olmadığı durumda karnınız ağrımaya başlıyor. Onlarla sü- süreklilik sağlamak zorlaşıyor. Biz ilk günden bu yana bu şirketi yurt dışına çıkartacağız diye başladık. Hani bizim değerlememizi de işte ondan sonra yapmaya çalıştığımız işleri de başka türlü e, sağlamanın bir yolu yoktu. İlk günden itibaren şirket kodlardaki bütün açıklamaları, her yerdeki dokümantasyonu, A P I e, kılavuzlarını vesairelerini her türlü dokümanı İngilizce hazırlayarak başladı. Türkçe'ye çevirdiğimiz oldu, Azerice'ye çevirdiğimiz oldu, bir ara bir tanesi için İbranice'ye çevirdiğimiz oldu ama hep bizim başlangıç noktamız bunların İngilizce olmasıydı. Hani biz yurt dışına çıkacağız, yurt dışına çıktığımızda kadroya aldığımız Türk olmayan kardeşlerimiz de bizim ekiple beraber problemsiz çalışabilecekler, iletişim kurabilecekler için çalıştık. Ee, Önce İngiltere'de, ondan sonra Dubai'de birer tane şirket kurduk. Hani yerel pazarlarda nerede çalışmak istiyorsanız oradaki insanlarla yerel dilde konuşan, onlarla oturup kalkan birileri önemli oluyor. Yani Dubai'de bir Hindu arkadaşımız vardı. İnanılmaz faydasını gördük. Yani şeyle birlikte de siber kümelenmeyle beraber gittiğimiz bir şeyde de, fuarda da ya biz niye bunu düşünmedik diyen bir sürü meslektaşım olmuştu. Orada bir tane Hindu bütün Hindu network'ünü kırmanızı sağlıyor. Orada yerel birisi, hani bizim buradan ayda bir sefer, iki sefer gitmemizle karşılaştırıldığında yerel birisi çok değiştiriyor. Ondan sonra yurt dışında birilerine yazarken Aysel, Sibel mail atmasın diye biz kendimize böyle fake profiller açtık LinkedIn'de. April Hayes diye birisi yok. Ee, April Hayes'i biz icat ettik. April Hayes işte ne bileyim e, Albaraka'nın headquarter'ına e, Bahreyn'e mail atar. Der ki böyle böyle C E O'muzu sizinle tanıştırmak istiyoruz ilgilenirseniz diye. Onu maili Sibel'in atmasıyla April'ın atması üzgünüm ki farklı anlaşılıyor, algılanıyor. O algıları yönetmek için de özel gayretler sarf ettik. Hatta Suudi Arabistan'da iş yapmayı denerken çok zorlandık. Yani hop siz Türk şirketisiniz nasıl oluyor falan dediler. Biz İngiltere'deki şirketi bunun için kurduk. Kartvizitlerde İngiltere'den bir adres yazıyor. Merhaba dediğimizde biz İngiliz şirketiyiz ama Ar-Ge'miz Türkiye'de demeye başladık. O ambalajlama, İngilizmiş gibi ambalajlama algıyı çok değiştirdi. Bizim önümüzü çok açtı, çok rahatlattı. Oralarda çok rahat hareket edebilir vaziyette olduk. Biz ilk günden itibaren pazarlama ile ilgili aktiviteleri, aktivitelere para harcamaktan tereddüt etmedik. Oralarda çok ciddi paralar harcadık. Hem çevrim içi pazarlama hem işte e, küresel P R aktiviteleri, ne bileyim bir dönem Arkas voleybol takımına bile sponsor olduk. Yani lig şampiyonu olduklarında omuzlarında Atar Labs yazıyordu. E, markayı duyuralım, hani algıyı değiştirelim, algıyı büyütelim. Hani bu firma burada kalıcı olarak vardır anlatmak üzere bir sürü farklı aktivite gerçekleştirdik. Sonra biz bir yerlere geldik. Şirketin bir miktar müşterisi var, bir miktar geliri var vesaire. Fakat kasada benzin bitiyor. Yani pa- paramız bitiyor. Bizim bir tur daha yatırım almamız lazım. Tam biz yatırım aramaya çıkarken pandemi patladı. Ondan sonra kimle konuşuyorsak, hocam bir bakalım görelim demeye başladı. Biz bayağı karnımız ağrıyan bir yere geldik. Bayağı batma ihtimalinden söz edilebilirdi. sekiz ay daha gitseydik öyle batabilirdi şirket. Orada o dönem birilerine yatırım için gitmeye başladık. Yani deli gibi her kimi bulursak Celil para var mı, işte Süleyman para var mı diye her bulduğumuza yapışıyoruz ve sormaya çalışıyoruz. Alır mısınız bir miktar hisse, ortak edebilir miyiz sizi diye. O ara bir tanesi geldi dedi ki ya biz hani yatırım yapmakla ilgilenmiyoruz ama şirket satın almakla ilgileniriz, satar mısınız bize diye. Biz koştura koştura Micro Focus'a gittik. Dedik ya biz ilk günden beri sizle çalışıyoruz. Hani bayağı böyle yakında çalışıyoruz. O abi kardeşin e, ifade edebileceği kadar yakın çalışıyoruz. Siz almak istemez misiniz şirketi diye. O ikisini birbirine kırdırdık ve Micro Focus'a şirketi satmayı başardık. Ee, orada enteresan elde ettiğimiz bir deneyim var. Micro Focus geldi. Micro Focus İngiltere merkezli, dünyanın ilk sekiz büyük yazılım şirketinden bir tanesi. Oldukça büyük bir şirket. kırk beş gün boyunca şirketin her yerini karıştırdılar, her şeye bakmaya çalıştılar. Ben ilk defa böyle bir işin tamamen online yapılabildiğini gördüm. Pandemi sürecinde olunca hiç gelmediler yanımıza. Yani her şey online gitti geldi. Her şey online kontrol edildi. Neredeyse sözleşmeyi online imzalayacağımız yere kadar geldi.
Ama kırk beş gün çok iddialı bir süreydi. İki tane büyük zorluk gördük orada. Hani o deneyimi paylaşmak için söylüyorum. Bir, birisiyle bir satın alma pazarlığı yapmaya başladığınızda onu kimseye söylememeniz gerekiyor. Yasal zorunluluğunuz var. Bizim özelimizde Micro Focus borsaya kote bir şirket. Diyor ki bununla ilgili en küçük bir şey bizim borsadaki değerimizi dalgalandırır. Artı ya da eksi. Biz bundan memnun olmayız. Söylerseniz biz kalkıyoruz masadan dediler. O çok zor bir şey. Yani hani her gün ekmeği beraber böldüğünüz, akşam beraber yatıp sabah beraber kalktığınız mesai arkadaşlarınıza başarmak üzereysen olacak gibi falan diyemiyorsunuz. Yani çok kötü bir şeydi, deneyimdi ama kırk beş günde Allah'tan bitti. Böyle bir kimseye söylememe durum var. Bir de Allah'tan ki biz başından itibaren yatırım şirketimizin de desteğiyle her şeyin kaydını tutmuşuz. Yani sözleşmesiz bir tane işimiz yok. Her sözleşmemiz farklı farklı sözleşmeler değil. Bazı şirketlerde biz onu çok görüyoruz. Yani on tane ürün satmış, on tane program satmış, on tane program satış sözleşmesinin onunda da farklı farklı maddeler var. O işte o due diligence dediğimiz ayrıntılı durum inceleme, satın almadan önce durum inceleme sürecini çok acayip uzatıyor. Hatta bazen olmazlara getiriyor. Ee, bir tarihte Amerika'dan bir şirketin Türkiye temsilcisiyiz. Hatta nasıl becerdiysem elinden sözleşme almışım başka bir şirkette. Bunun tek exclusive temsilcisi biziz diye. C E O'su yirmi gün telefonda bana ağladı. Ne olur sözleşmeyi yırtalım diye. Çünkü şirketi Oracle'a satıyorlar. Ben bilmiyorum. Bana da söyleyemiyor. Oracle diyor ki bu sözleşmedeki Türkiye pazarına başka kimseyi sokmayacaksın. Almama engeldir. Onun sonucunda hani adamcağız bayağı debelendikten sonra razı olmak durumunda kaldım. E, yolunu açalım diye. Onlar da ertesi gün şirketi sattılar. Dolayısıyla sözleşmelerinize yazdığınız maddeler, neye nasıl para ödedikleriniz, açıktan paralar, açık hesaplar, bilmem neler falan böyle şirket alma satma işlerini inanılmaz zorlaştırıyor. İmzaladığınız her kağıtla ilgili sorumluluklarınız olmaya başlıyor. Bizim durumumuzda çok özel bir şey vardı. Micro Focus diyor ki biz yılda üç ya da dört tane şirket satın alıyoruz. Hayatımızda bu kadar hızlı entegre ettiğimiz hiçbir şirket olmadı. Çünkü biz zaten Micro Focus'a satmak için ilerletiyoruz şirketi ilk senesinden sonra. Yani otuz dört ayda bitti ama işte on iki aydan sonra kalan süre sırf Micro Focus'a satmak için gidiyor. O da şey demek, bizim ekranlar Micro Focus gibi görünüyor, işte tıklayınca nasıl açıldığı pencereleri Micro Focus gibi çalışıyor falan. Çok acayip hazırdık. on beş gün sonra, hani sözleşme imzaladıktan on beş gün sonra Micro Focus sattığı bir paketin içine bizim programı da koymayı becerebildi. Onlar açısından e, hala anlattıkları bir şey oldu o. Entegrasyon başarı öyküsü oldu. Sattıktan sonra ne oldu? Azıcık da ondan söz ederek toparlamayı deneyeyim. Ee, bir kere herkese hisse opsiyonu çerçevesinde ödemelerini yaptık. Şöyle enteresan anekdotlarımız var. İşte üniversiteden, bilgisayar mühendisliğinden yeni mezun olmuş. Mezun olalı altı ay olmuş kardeşimize işte seksen yüz bin lira takdim ettik. Onun için çok büyük bir paraydı. Yani seksen yüz bin lira bir kısım insan için büyük para olmayabilir de üniversiteden yeni mezun olmuş, borç harç işte benim geldiğim gibi bir aileden geliyorsa o yeni mezun olmuş birisi için önemli bir para da sayılabilir. Herkesin ödemelerini yaptık.
Ee, bir, bir yıl kadar Micro Focus'a entegre olmakla ilgili işlerimiz sürdü. Yani programı Micro Focus gibi çalıştırmak bir şey de, işte ne bileyim masraflar böyle çalışacaktır bu şirkette, araba şeyleri kiraları böyle ödenecektirler falan çok vakit alıyor. Onlar bir sene sürdü. Yani Atar Labs'in bizim şirketin Micro Focus gibi davranmaya başlaması bayağı tam bir yılımızı aldı. Ama ekipteki her bir arkadaşım uluslararası bir yazılım şirketinde nasıl çalışılır, burada süreçler nasıldır, nasıl imalat yapılır, nasıl test yapılır vesaireyi öğrendi. O açıdan inanılmaz bir şey oldu, katma değeri oldu çalışan kardeşlerim için. Micro Focus'a da şimdi daha fazla Ar-Ge yatırımı yaptırmaya çalışıyoruz. Bizim baktığımız yerden otuz dört ayda başka türlü oluşturamayacağımız bir finansal değer oluşturduk ülke için. Bunu siber güvenlikle ilgili alanda yaptık. Daha önemlisi çalışan kardeşlerimizin tamamı zehri aldı. Onların arasından ayrılıp kendi şirketini kurmayı planlayanlar, şimdiden peçetenin köşesini eskiz yapmaya başlayanlar var. Yani onlar kendi başlarına biz de ya da başka bir şekillerde bunları yapacak olanları var aralarında. Ee, ben onu hani sattığımız dönemde de e, başta Savunma Sanayi Başkanlığı olmak üzere bir sürü kuruluş bize ya yerli milliydi hocam niye sattınız dedi. Ama o, onun cevabı şu, sağdaki kitapta yazıyor. İsrail'in bir Startup Nation kitabı vardır. İsrail'deki teknoloji zemininin nasıl oluştuğunu ve büyüdüğünü anlatan. E, bir tane şirket kurarsınız, büyütürsünüz, satarsınız. Ondan saçılan tohumlarla başka şirketler kurulur. Ondan onlar satılır, onların bir kısmı satılır. Onlarla başka tohumlar yayılır. Onun sonucunda bir ekosistem haline gelir. Yani birim yılda artık yirmi tane, elli tane, yüz tane siber güvenlik şirketinin kurulduğu bir yere gelir. O açıdan bakıldığında bizim Atar Labs'i yurt dışında bir şirkete satmış olmamızı bu anlamda ülke adına bir olumsuzluk diye değil, hani nüve oluyoruz diye olumlu değerlendiriyorum. Umarım bizden çok daha iyilerini başaran, o e, şeye, ekosistem büyümesine katkı veren başka kardeşlerim de olur. Bizim kariyerlerimiz açısından enteresan bir yere geldi tabii. Ben bilmiyordum. Şir- sektörde exit yapmış adam diye bir isimlik varmış. Ben exit yapmış adam etiketiyle geziyorum. E, bir başka şirketimiz daha vardı. Biz onu da sattık. Dolayısıyla siber güvenlikle ilgili iki tane exit yapmış adam isimliğiyle geziyorum. O bir sürü işi kolaylaştırıyor. Bir sürü insan hocam fikrimiz var, hocam ortak olabilir miyiz diye gelmeye başladı. Onun sonucunda biz muhtelif projelere sadece siber güvenlikte de değil, gerek danışmanlık yaptığımız, gerek hani bir ticari bir şeyimizin olmadığı şekilde yandan abilik yaptığımız, gerekse de paramızı koyarak risk alıp erken aşama yatırımcılarından olduğumuz bir süreç işletiyoruz. Ee, bununla toplarken e, Savunma Sanayi Başkanı'ndan Sayın Mustafa Başkanım'la ilgili, Başkanımın söylediğiyle ilgili bir cümle daha ekleyeyim de onunla kapatayım diye rica ediyorum. Başkanım dedi ya, hani siber, biz savunma sanayinde yaptık yerli milliyi, siber güvenlikte yapmak daha kolay olacaktır diye. Ben öyle görmüyorum, ekonomisi tutmuyor diye görmüyorum. En son onu paylaşayım da bırakayım. Yani siz füze güdümü yapmaya başladığınızda her birine çok paraların ödendiği ve bunların böyle çok çok alındığı, Hani ne bileyim üç yüz beş yüz bin kişileri besleyebilecek işletmeleri kurabilecek yapılardan söz ediyorsunuz. İşte biz de siber güvenlikle ilgili iş yapınca siber güvenlik programı elli bin dolara, yüz bin dolara, iki yüz bin dolara satılıyor. O paralardan oraya gitmesi e, şeydeki kadar, savunma sanayindeki kadar bence kolay olmazdı. Yani yapılamayacağı ile ilgili bir argümanım olamaz. Hani bir sürü şey yapılır. Ben e, o açıdan şey görmüyorum, çok kolay görmüyorum. Şimdi dostlar, e, salonu doldurduğunuz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzninizle ben sunucumuza devretmek istiyorum sözü.